Virat öldürdüğü arkadaşının yeni doğan bebeğini görüyor. Sai'nin okulunun müdürü Sai'yi över ve Sai'nin başarılarından bahseder. Bu sırada Sai, Virat'ı beklerken kapıya dalgın dalgın bakmaktadır. Arkadaşı Sai'ye, müdürün söylediklerini dinleyip dinlemediğini sorar ve dalgın göründüğünü söyler. Bunun üzerine Sai Virat'ı düşünür ve üzülür. Bu sırada Virat, Shruti ve Sadanand'ın yeni doğmuş bebeğini görür. Bebek biraz zayıf olduğu için emzirme odasında tutulmaktadır. Virat bebeğin yanına gider ve onunla konuşur ve duygulanır. Arkadaşı Sada'yı hatırlar ve verdiği sözü tuttuğunu söyler ve sonra bebeğe, onun sayesinde çok şey başardıklarını ve onu gördükten sonra tüm gerginliğinin geçtiğini söyler. Bebeğin fotoğrafını çeker ve bir an önce iyileşmesini diler. Virat, bebeğe Sai'nin kutlama törenine gerçekten gitmek istediğini de anlatıyor. Bebeğe Sai'nin fotoğrafını gösterir ve Sai'nin kendisini affedip affetmeyeceğini sorar. Bu sırada Sai de Virat'ı ve kendi fotoğrafını görür. Duygusal anlar yaşar ve onun gerçekten gelip kendisini kutlayacağını düşündüğünü söyler. Sai'nin kalbi kırılır ama gözyaşlarını bir şekilde kontrol eder. Sai'nin arkadaşı Samrat'a bu konu hakkında sorular sorar. Bunun üzerine Mohit ve Samrat, Virat'ın son zamanlarda garip davrandığını söylerler. Virat'ın geç geldiğini ve çoğunlukla dışarıda kaldığını belirtirler. Bunun Shruti'nin hayatına girmesinden sonra başladığını söylerler. Sai'nin arkadaşı ise bunu duyunca kafası karışır. Pakhi konuşmalarını dinler ve öfkelenir ve Virat'ın kadınlar için bir yetimhane açması gerektiğini söyler ve sonra Samrat'a, Virat Shruti'yi evlerine getirirse onu da kabul edip etmeyeceklerini sorar ve öfkeyle oradan ayrılır. Mohit Samrat ve Sai'nin arkadaşına, bunun Shruti yüzünden olduğunu, Virat'ın bir şey sakladığını ve bunu dile getirmekten bile utandığını söyler. Samrat ve Sai'nin arkadaşı Mohit'i duyunca kafası karışır ve ondan konuyu açıkça anlatmasını ister. Mohit, Virat'ı Shruti ile birlikte gördüğünü hatırlar ve endişelenir. Bu sırada hastanede olan Shruti kendine gelir, Virat onun yanına gelir. Shruti Virat'a, bebeği hakkında sorular sorar ve Virat ona bebeğinin güvende olduğunu söyler. Shruti hemşireden kendisini bebeğin yanına götürmesini ister. Ancak hemşire bebeğin biraz zayıf olduğunu söyleyerek karşı çıkar ve bir süre sonra onunla görüşebileceğini söyler. Virat Shruti'yi teselli eder ve bebeğin fotoğrafını gösterir. Shruti çok sevinir, hemşire Virat'a bir süreliğine ona ihtiyaç duymadıkları için isterse gidebileceğini söyler.
Virat saate bakar ve Sai'nin onurlandırma törenine katılmayı düşünür. Bu sırada Mohit Samrat'a, Virat'ı otelin içinde bazı kadınlarla gördüğünü ve Sai'ye bundan bahsetmediğini, sadece Virat'ı gözetlemesini istediğini söylediğini, Sai için endişelendiğini söyler. Bu sırada Ashwini ve Ninad da Sai için endişelerini dile getirirler. Bu sırada Virat arabasına biner, ancak araba çalışmayınca birinin motosikletini alır ve aceleyle Sai'nin törenine gitmek üzere yola koyulur. Ödül töreni başlarken Sai dalgın dalgın kalır. Tüm birinciler ödüllerini alır ve sonra Pulkit, Sai'yi sahneye çağırır. Sai dalgın görünür ve sürekli giriş kapısına bakar ve sonra sahneye çıkar. Okul müdürü Pulkit'ten ödülü Sai'ye vermesini ister, Pulkit gelir ve Sai'ye ödülü verir. Devyani ise Sai'yi coşkuyla alkışlar. Bu sırada Virat aceleyle ödül törenine gelir. Törene katılmak için heyecanlanır. Törene aceleyle girer ve Sai'nin adını duyunca çok sevinir. Tüm kameramanları iterek sahneye çıkar ve Sai'yi net bir şekilde görür. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.